Böyle bir sonucu aslında ben de beklemiyordum. Dün gece yaklaşık gece 4'e kadar uyuyamadım zaten. Trabzonlu olmam hasebiyle de Karadeniz insanı biliyorsunuz oldukça milliyetçidir. Ülkemizi, renklerimizi seven insanlarız. Zannedersem bilinçaltıma da yerleşmiş bu. O heyecanla zaten gece 4'e kadar uyuyamamıştım. Uyuduğumdaysa rüyayı, maçı gördüm. Bu 4-5 saniyelik bir özet gibi düşünün. Bunu gördüm. Daha sonra sabah uyandığımda ben de anlam veremedim. Aklıma bu fikir geldi. Yeni bir hesap açıp Twitter'da paylaşayım. Eğer doğru çıkarsa kendim de kanıtlamış olurum. Çıkmazsa da en azından 10-15 kişiye rezil olmuş olurum diye düşündüm. Sonuçta maçtan sonra yazdıklarımın hepsi çıkınca ben de oldukça şaşırdım. Böyle güzel gelişmeler de oldu bu şekilde.
Peki o tweet'i attıktan sonra ne gibi tepkilerle karşılaştınız?
Ben rüyayı görürken bunun zaten sürekli devam edecek bir durum olduğunu düşünmüyordum. Bana çeşitli tepkiler geldi. İşte niye bahis oynamadın ya da maç sonuçlarını verir misin gibi şeyler söylendi. Ben de tabii inançlı bir insan olduğum için bahisin haram olduğuna inanıyorum. Bu yüzden oynamadım. İkincisi de yazdığım zaman gerçekleşeceğine açıkçası ben de inanmıyordum. Ben de şaşırdım. Şimdi birçok arkadaş işte sevgilimden ayrılacak mıyım? Beni seviyorlar mı? Ne zaman para kazanacağım? Ne zaman zengin olacağım gibi egzantrik sorular soruyorlar. Tabii ben de şaka yollu cevap veriyorum ama ciddiye alanlar da var. Ciddiye alınmamasını istiyorum. Özellikle de maç isteyen arkadaşların <laughs> beni artık rahat bırakmasını istiyorum. Çünkü bu binde bir gelecek bir olay. İnsanların binde bir başına gelecek bir olay. Ben gaybe inanan bir insanım. İnançlı bir insan olduğum için bu rüyayı gördüğümü düşünüyorum. Yoksa amacım maddiyat, kupon tutturmak veya iddiada para kazanmak olsaydı bu rüyayı zaten göremezdim.
Peki Ayhan Bey, herhangi bir analiz yapmış mıydınız? Yani rüyayı uyumadan önce, rüyayı görmeden önce herhangi bir analiz yaptınız mı? Yani hem İzlanda takımının ilk 11'ine hem de A milli takımımızın ilk 11'ine baktınız mı? Daha önceki karşılaştığı maçlar varsa onları izleyip de mi bir, yani uyumadan önce daha önce bir skor düşünüp de mi uyudunuz?
Emin olun açıkçası ben Türkiye'nin galibiyet alacağını düşünüyordum. Çünkü Türkiye mecburen bu gruptan çıkma peşindeydi. Sürekli internette olduğum için de güncel olayları takip ettiğim için de Danimarka'yı yendik daha önce. İkinci sırada Danimarka. Danimarka'nın da bize yenildikleri için biraz daha baskılı oynayacağını düşünüyordum. O yüzden zaten Hollanda'nın yenileceğini de yazdım. Kadroları da açıkçası bilmiyordum yani. Hani ne olacak, kim oynayacak onu da bilmiyordum ama düşünün yani bir maçın özetini nasıl izlersiniz? Ben de o şekilde rüyayı gördüm. Rüyayı gördükten sonra bunları yazmak, insanlarla paylaşmak istedim. Paylaştıktan sonra tabii çok çeşitli tepkiler geldi. Ulusal birçok sitede yayınlandı. Twitter'dan mesajlar gelmeye başladı. Açıkçası ben de şaşırdım. Hani mutluyum ama bunun devam edeceğini düşünmüyorum. Arkadaşlar da beni kahin vesaire görmesine gerek yok. Hani ben rüyayı görürken istihareye yatmıştım. Sebebini bu diye düşünüyorum. Bundan sonra da görebileceğimi zannetmiyorum.
Peki Ayhan Bey, bundan sonra hani bu süreçten sonra milli takımımızla alakalı ve kendinizle alakalı istekleriniz nelerdir? Ne istiyorsunuz?
Açıkçası bu benim için güzel bir sürpriz oldu. Euro 2016'ya giderken Fransa'ya ben de gitmek isterim. Buradan milli takımdaki arkadaşlarımıza da başarılar dilerim. Yürekleriyle, canlarıyla oynadılar. En çok da Trabzonlu futbolculara Fatih Terim'in biraz daha yer vermesini istiyorum. En büyük isteğim de Twitter'da da yazmıştım. Trabzonspor'un şampiyonluğunu, 1987 doğumluyum ben. Henüz Trabzonspor'un şampiyonluğunu göremedim. İnşallah bunu da görürsek isteğim yerine gelmiş olacak. Yani en çok görmek istediğim rüya aslında bu. İsteğim de bir rüya ama.
Bunu da buradan Trabzonspor Başkanı'na.
Evet, İbrahim Hacı Osmanoğlu'na buradan iletiyorum. Şu an geride olsak da oldukça başarılılar. Allah yollarını açık etsin.